Arkadaşlar selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, kuşlara banyo verdim. Arkadaşlar görüyorsunuz. Yalnız banyonun içine bir su bardağı beyaz sirke koydum arkadaşlar. Ee, beyaz sirke kuşlardaki ayaklarındaki, gagalarındaki, vücutlarındaki, kuyruklarındaki, biliyorsunuz kuyruklarını genelde sürtüyorlar yerlere. Kuyruktaki mikropların hepsini öldürüyor arkadaşlar. Bakın nasıl banyo yapıyorlar. Yani her banyo verirken beyaz sirke mutlaka dökerim arkadaşlar. Yani şöyle orta bir leğenin içine bir su bardağı sirke boşaltıyorum arkadaşlar. Hiç acımıyorum. Bol bol yıkansınlar, mikropları gitsin. Arkadaşlar bir tane yabani gelmiş. Yabani var ya arkadaşlar, simsiyah. Harbiden de simsiyah. Bileğin içinde otuz tane kuş. Ben biraz sıra sıra banyo yapsanız hepiniz birden girdiniz içine. Arkadaşlar şöyle bir... Ha bu arada ben bir hafta işe gelemedim arkadaşlar. Herhalde korona olmuşum. Ama testlerde negatif çıktım. İki kere test yaptırdım. İkisinde de negatif çıktım. Ee, tat alma ve koku alma duyum tamamen gitti. Ve şu anda halen yok. Ee, doktor geçirmiş olabilirsin dedi. Bu onun devamı olabilir dedi. Çünkü tad alma, koku alma duygusu gidiyormuş korona olunca. Yani iki kere test yaptırdım arkadaşlar. İkisi negatif çıktı. Çok şükür. Ee, bugün de geldim. Hem dedim bir video çekeyim. Hem diyeyim bakayım kuşlarım ne olmuş, ne haldeler. Havada bugün çok sıcak. Ha, arabada otuz dereceyi gördüm. Hem dedim bir banyo vereyim. Arkadaşlar bakın Deli Fişeğin kardeşi kocaman olmuş. Bir haftada kocaman olmuş. Kız. Uy şu güzelliğe bak, şu güzelliğe bak. Bakalım arkadaşlar kümesine var mı? Burada yavrularımız büyümüş kocaman. Ay şuna bak, şuna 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 şuna. Arkadaşlar aynı anne anne baba, biri miski, biri Arap.
Şurada bir güzellik var. Bak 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 bak, bu da büyümüş. Arkadaşlar bu da, bu ne ya böyle? Miskiye benziyor da. Ama değişik bir miski arkadaşlar. Neyse büyüsün görürüz. Şurada bir güzellik var. Burada bir güzellik var. Şurada ne varmış? Oo arkadaşlar bu yeni çıkmış daha, hiç ellemeyelim. Evet şuraya gelelim. Burada Nazlımız yumurtlamış. Burada Deli Fişek yumurtlamış. Burada bizim koca Yusuf yumurtlamış. Burada Mabaş yumurtlamış, zaten altı boş. Kızım sen çık. Burada ne yapıyorsun sen? Hadi git. O gitsin arkadaşlar, banyo yapsın. Burada bir karabaşımız yumurtlamış. Yumurtlamış. Ana arkadaşlar bebeği çıkmış. Şurada bir bir Nazlı'nın oğlu var. Senin daha çıkmadı mı? Oo. Bu da bizim deli manyak. Bunu da yumurtacıyordum arkadaşlar. Evet. Biz gelene kadar kuşlar bayağı girmişler. Girmeyenler de var gerçi. Heh, gir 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 gir. Oh yarasın. Hepiniz girin hepiniz.